Selam, kanalıma hoş geldiniz. Selam, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba, sen de hoş geldin.
Selam, kanalıma hoş geldiniz. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat 9 çeyrek civarında. Bugün erken kalktım. Çünkü uzun süredir planladığım bir şeye bugün adım atmaya karar verdim artık. Bir süredir kendimde motivasyon bulamıyordum. Çok zor motive oluyordum. Bu yüzden sadece kafamda planladığım şeyler kafamda kalıyordu. Ve icraata dökemiyordum. Ama artık zamanının geldiğini fark ettim ve başlamaya karar verdim. Aslında bu sadece sosyal medya hakkındaki planlarım değil. Dersler konusunda da biraz daha gaza gelmeye karar verdim. Onu da biraz boşladığımı fark etmiştim. Instagram için artık konseptli reelsler ve fotoğraflar paylaşmak istiyorum. Yani böyle haftada bir falan. Hani yetiştirdikçe böyle bir şey yapmak istiyorum. Siz de aslında buna hazırlandığım anıma tanık olacaksınız. Benimle birlikte hazırlanacaksınız. Ayrıca büyük ihtimal Reels'imi çektiğim zaman da tanık olacaksınız. O zaman da çekerim bir yandan, kameradan da kayıt alırım. O zaman çok geç kalmadan hazırlanmaya başlayalım çünkü benim bir de dersim var. Ona da yetişmem gerekiyor ama ben hepsini yaparım. Çünkü gücümün farkındayım. Sıkıntı yok, hepsine yetişiriz. Başlayalım o zaman hazırlanmaya. Ups. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şu an kıyafet değiştirdim. Tabii ki makyajdan sonraki kıyafetim bu olmayacak ama bir önceki halimle zaten bir video girişi çektim. Reels'in girişini çektim. Başka bir tane daha aynı zamanda Reels çekiyorum. Artık bilmiyorum, o da güzel olursa onu da paylaşmayı düşünüyorum. İkinci Reels'imde de bu şekilde giyinmem gerektiği için o yüzden şu an bu şekildeyim. Şimdi yavaş yavaş makyajı yapmaya başlayalım diyorum ben. Biraz heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle hani uğraşmalı bir makyaj deneyeceğim. Daha önce mesela kedi makyajı falan yapmıştım ta 12. sınıftayken ama kedi makyajı falan yapmıştım. Ama böyle papatyalı mapatyalı bilmiyorum. Uğraşmam gerekecek biraz. Olsun. Başlayalım. <laughs> Evet, hazırsak başlayalım. Şu anda sizinle aynadan konuşuyorum. Bu arada babam bile bu video için çok heyecanlı. Bana gelip gelip <laughs> diyor ki hala hazırlık aşamasında mısın? <laughs> Ay bakalım nasıl olacak. Umarım beklediğim gibi olur. Umarım güzel olur. Başlayalım o zaman makyaja. Normalde sade makyajdan yana bir insan olarak bunu yapmak bana biraz zor gelecek. Ve yüzümde de böyle çok fazla makyaj aleti olunca ben böyle katman katman bir şey varmış gibi hissediyorum ve çok rahatsız oluyorum. Ama zaten çok uzun süre duracağını sanmıyorum. Çekeriz ve sonra <laughs> silerim büyük ihtimalle birkaç fotoğraf çekip hazır yapmışken çekeyim diye. Şu an bir yandan toka. <laughs> Bu tokayla mı tutturursam? Normal insanlar taç takıyor makyaj yapacağında falan. Bandana ya da. Ben toka takıyorum. Ama bu tokayı yani. <laughs> Yok bir dakika. Geliyorum. <laughs> Yes, bu toka işimizi görür. Şöyle.
Saçımı da aslında şimdi bu bir ay kameraya bakasım geliyor. <laughs> Bu bir şuradan konuşayım tamam. Bu bir papatya temalı makyaj olacak ya. O yüzden saçımı da acaba su dalgası yapıp şuralarını şöyle örsem mi diye düşünüyorum. Dümdüz bırakmayı düşünmüyorum aslında. Hani düz fön çektim sabah ama bilmiyorum. Neyse bakalım. Umarım 20 dakikaya da 20 dakika süresi var şu anda <laughs> kameranın. Umarım 20 dakikada da yetişir bu makyaj. 3 saatimi falan almasın da. Şöyle ben birkaç... Yani asla susmuyorum ama susup başlayacağım. Asla başlayamıyorum. Ben birkaç tane fotoğraf, yani görsel aldım Pinterest'ten böyle. Papatya temalı. Birkaç tane değil mi? 2 tane bu arada. Şöyle görüyor musunuz şu an bilmiyorum. Şöyle küçük küçük papatyalı buldum ama bunu yapmayacağım büyük ihtimalle. Uğraşamam ona, yapamam çünkü. Ya da şey düşünmüş, şöyle sade bir makyaj yapıp şöyle sade bir makyaj yapıp sonra sadece şuraya bir tane papatya gibi. Ama öyle de yapmayacağım büyük ihtimalle. <laughs> Kafamı yastığıma koyduğumda düşündüm ve daha farklı makyaj fikirleri geldi aklıma. Daha kendimin fikirleri. Ve Pinterest'ten <laughs> çalıp yapmak yerine, ki zaten aynısını yapamam. Şöyle yapalım. Bulamıyorum. Şöyle yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir mavi farım var benim. Ay bu ne diye bakıyorum ben de. Şu ışığımın telefonu... Şu ışığımın telefona tutturduğum yere değiyormuş bana. Neyse. Şöyle mavi bir farım var benim ama asla kullanmadım şu zamana kadar. Çünkü kullanacağım bir yer olmadı. Çok fazla böyle mavi far tarzı şeyler sürmediğim için. Renkli far direkt sürmediğim için. Ya beyaz ya siyah. Ya da kahverengi. <laughs> İşte şimdi bunu deneyelim, yapalım diyorum. Umarım pigmenti de iyidir bu arada. Deneyelim bakalım. Önce ten makyajıyla başlamak istiyorum ben. Bu arada yani dağınıklığımın kusuruna bakmayın diyeceğim ama hiç de dağınık değil odam. Ayıp olmasın diye demiş olurum sadece. Demiyorum. Hiç de dağınık değilim şu an. Şu arkada görüyorsunuz oyuncaklarım, canım oyuncaklarım. <laughs> Yalnız en son da annem tekrar... Benim kitap düzenleme videom var. Kitaplık düzenleme videom vardı. Ondan sonra annem tekrar girişmiş buraya gizli gizli. Gitmiş oyuncakları koymuş buraya. Neyse. Neyse. Başlayalım. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Canım annem. Gelmiş uğraşmış düzenlemiş, tabii ki şaka yapıyorum. Şimdi kirpik kıvırcımız. Teşekkürler benim bu bilgi için. <laughs> Ay kendi kendime çok eğleniyorum.
Şimdi önce şöyle başlıyoruz. Çok yanlış teknikler kullanıyorum ama yani yapacak bir şey de yok. Benim yani sivilce sorunu çok yaşayan bir insan değilim ama sivilce izi sorunu yaşıyorum maalesef. Onları da şimdi Madelep kullanmaya başladım. Umarım geçer. İşe yarar umarım. Ama birçok kişi Madelep'in çok iyi olduğunu söylüyor. Ben de onlara güvendim ve aldım. Denensin. Tamam, artık ben biraz susuyorum, buraları <laughs> hızlı geçiyorum. Bu makyajım çok güzel olursa makyaj youtuber'ı olabilirim artık. <laughs> Yani makyaj kanalına dönüştürebilirim kanalımı. Şaka yaparım, öyle bir şey yapmayacağım. Çünkü sürekli makyaj yapamam. Ben biraz üşengeç bir insanım o bakımdan. Makyaja çok zaman ayıramam büyük ihtimal. Şimdi şey konusunda kararsızım. Önce ben fondöten değil BB krem kullanacağım. Önce BB kremi mi sürsem yoksa farımı sürsem? Ama şimdi ay kararsız kaldım. Oha. Oha. Neyse, ben biraz da far fırçasıyla koyayım. Yapayım yani. Mavişim mavilendim. Kapına kilitlendim. Farı da buraya da sürmezsin Bengisu yani. O kadar da değil. Neyse. Evet arkadaşlar, biraz etrafa dağılmış olabilir ama onları en son kapatacağım. O yüzden işte bir bildiğim olduğu için BB kremi önce sürmedim. Bütün maviliği gitti. Biraz dağıtalım dedik. Bir yöntem görmüştüm. Aa, kapatıcım düştü. Bir yöntem. Evet, şuradan herhangi bir peçetemizi alıyoruz.
Bunu. Tamam, yeterli. Şöyle yaptı. Yani gördüğüm kişi. Şöyle güzel durmuştu. Yani banttan daha iyi oluyor falan demişti. Aa, sakın sweatshirt'ümü mavi yapma. Far. Ay hiç de güzel olmadı öyle. Vazgeçtim bu yöntemden. Babam da bir şeyler deviriyor içeride. Evet. Fondötenimi ve kapatıcımı sürdüm. Farımı da şimdilik burada bıraktım. Bu kadar bıraktım. İşte papatyayı falan zaten sonra çizeceğiz. Önce ben bir kontürümü yapmak istiyorum. Papatya çizme konusunda farla mı çizsem yoksa göz kalemiyle mi çizsem çok kararsızım. Şöyle beyaz göz kalemim de var. Her türlü zaten ıslatarak yapacağım. Ama bir dakika. Şöyle bir beyaz kalemim de var. Daha önce ben ucunu böyle yakarak yapınca daha güzel oluyordu ya. Öyle yakmıştım. Gereksiz bir bilgi. Bununla olmuyor ya. Papatyayı nasıl yapacağımı sadece bu kadar düşünmüştüm. Farla ya da kalemle yaparım. Evet. Kalemle yapmak daha mantıklı geldi şu an bana. Ben şimdi yüzüme papatya çizeceğim ve bu kalemle çizmeye karar verdim. Çünkü daha yumuşak ucu. Daha güzel çiziyor. Ama bunu riske atmak istemiyorum. O yüzden şu arkadaki aynada ben kendime yakın bir şekilde yapacağım. Sonrasında siz bitmiş halini <laughs> görürsünüz artık. Yani papatyanın çizilmiş halini görürsünüz. Arkadaşlar ben hazırlandım. Bu arada şurada ve şurada papatya çizdim. Görüyorsunuzdur zaten. Ama şöyle bir şey. Şu beyazlık yani şu an bile çok belirgin değil. Benim beyaz kalemim, beyaz göz kalemim çok fazla belirgin olmadı yüzümde çizdiğimde bunları. O yüzden onunla gerçekten bir saat falan uğraştım. Çok yorucuydu benim için. Ama sonunda hazırım. <laughs> Şimdi Reels'imin devamını çekelim. Aa, bu arada göstermeyi unuttum. Şuramda da bir papatya detayı var. Bu kombinde herkesin bir şeyi var. Şu annemin tokası. <laughs> Bu babamın gömleği. <laughs> Diğer her şey benim. Ama herkesin bir dokunuşu var yani. <laughs> Hadi devamına geçelim şimdi.
Çektim. Ama maalesef bugün hava biraz kapalı olduğu için ek ışıkla çekmem gerekti. Bu yüzden de kamera çekim yapmadı ışık yetersiz olduğu için. O yüzden Reels'lerimi çektiğim zamanı sizinle paylaşamadım. Ama zaten bunu ben Reels'e hazırlık gibi, hani bu konsept videolarına nasıl hazırlanacağım ya da nasıl hazırlanıyorum gibi bir video istemiştim. Ve istediğim gibi de oldu aslında. Yani hazırlanma zamanlarımı, hazırlanma anlarımı gördünüz. Bu arada iki Reels çekeceğimi söylemiştim sanırım bu videonun içinde. Ama onun sadece başını çektim arkadaşlar. Sonunu başka bir şekilde çekmeye karar verdim. Hani bu makyajla çekmek istemedim onun sonunu. O da farklı bir değişim videosuydu. Aynı olmasını istemedim açıkçası. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Daha çok bu tarz video gelmesini istiyorsanız veya bu videoya eklememi istediğiniz şeyler varsa sonraki videolarım için yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.